Duygularını yönetmek istiyorsan düşüncelerini değişmen gerekiyor. Mesela sunum yapacaksın ama eğer rezil olacağını düşünüyorsan birden korku ve kaygı hissedersin. Ya da sevdiğin ya da hoşlandığın birine açılacaksın ama eğer reddedileceğini düşünüyorsan eğer yine aynı şekilde korku ve kaygı hissedersin. Ya da senin kendin hakkındaki olumsuz bir düşüncen, insanların seninle ilgili ne düşündüğünü önemsemen ya da kendini başka insanlarla eğer kıyaslaman varsa kendini yetersiz, özgüvensiz, değersiz hissedebilirsin. Ve bu hisler de zamanla davranışlarına yansıyor. Eğer duygularını yönetmek istiyorsan düşüncelerini kontrol etmelisin. Kendinle ilgili olumsuz düşüncelerden bir kurtul. Olumlu ve motive edici cümleler kullan. Mesela şu cümleleri asla kullanma, çıkar hayatından. Ya beni beğenmezlerse, ya beni terk ederse, ya rezil olursam, ben zaten yetersizim, hiçbir şey başaramıyorum, e, beni kim sevsin, ömrümün sonuna kadar hep yalnız kalacağım ya da insanlarla ilişki kuramıyorum, neden diğerleri gibi değilim gibi cümleler sizin kaygı ve korkularınızı artırmaktan başka hiçbir işe yaramaz. Ve davranışlarınızı da olumsuz yönde etkiler. Bazen bir duygu hissettiğimiz zaman hemen harekete geçmek isteriz, öyle değil mi? Mesela sevdiğimiz biriyle kavga ettiğimizde hemen ayrılma kararı alırız. Ve ardından duygular geçici olduğu için bir süre sonra ona karşı bir özlem hissederiz ve pişmanlık duyarız. Bu yüzden bir duygu hissettiğin zaman duygun davranışın arasına bir zaman koymalısın. Hemen harekete geçme. Öfkelendin diyelim. Yani bir duygu geliştirdin. Harekete geçmek, işte öfkeni kusmak, bağırmak, rahatlamak istiyorsun. Duyguların en zirvede ve o an kendine şunları hatırlat. Şu an çok yoğun öfke ve kızgınlık, değersizlik hissediyorum. Ama şu an sakin kalmam gerekiyor ve biraz uzaklaşmam gerekiyor. Eğer duygularınla davranışın arasındaki zamanı iki gün gibi, daha da az olabilir, bir süreye çıkarabilirsen sonradan pişmanlık yerine daha doğru kararlar verebilirsin. Elbette ki duygularımızı bastırmak ya da yok saymak doğru bir hareket değil. Ama onları akıllıca yönetirsen eğer onların tetiklediği davranışlarımız ya da söylemlerimizi değiştirebiliriz. Ve duygularımızı yönetebilmek bizi içsel olarak da güçlendireceği için bizim karakterimizi büyük ölçüde geliştirecek.